Selam millet, yeni bir Seven Days to Die bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu çekimde, bu co-op'ta üç kişiyiz. Bendeniz Ali Baba.
Ben Buğra.
Ben de Ferhat. Gene eee bir Seven Days'e başlıyoruz. Gibi de hani
Yeni, yeni bir bölüm. Ferhat'la çektiğimiz şeyi, haritayı artık iptal ettik.
o harita gitti. Yeni bir harita geldi. Yani bizim oynadığımızda zaten harita belirli bir haritaydı. Bunlar random.
Standart haritaydı, evet. Şimdi
Yani bunlar random harita.
Abi
sabah vakti oldu arkadaşlar. Biz biraz e, bir şeyler sunalım bizim e, takipçilere. Ne yapalım?
ne yapalım?
Ne?
Ee, loot yapmaktan başka yapacak bir şey yok gibi abi yani şu an. En azından
Aynen.
İstiyorsanız haritayı yani daha bayağı açmamışız. İstiyorsanız şöyle bir haritayı bir gezelim ya. Ne dersiniz?
şey bölümünde falan bir şehir bulabilirsek falan aslında güzel olur.
Şurada büyük şehir var ama.
O benim şehir çok tehlikeli ya. O benim doğduğum şehre gitmeyin.
Şurada büyük He.
O çok <laughs> tehlikeli.
Oraya gitmek istemiyor musun?
Yok abi orası kalsın ama.
Ama orada çok güzel e, beş katlı altı katlı evler var. Kat başı dört daire.
Peki o zaman birbirimizden ayrılmayalım. Çünkü şu köpekler
Tamam, siz o zaman çantanızı boşaltın boşaltacağınız kadar.
Abi o zaman
Bir de önemli, sadece önemli şeyleri alın. Örneğin işte antibiyotik, hap,
abi köpek için şey alsak mı acaba onu düşünüyorum ya.
su yemek.
tabanca al.
Pompalı alalım. Ya pompalı alalım. Hani pompalı tek atıyor ya bunlara.
E, tamam sen o zaman pompalı al.
Abi ben de repair tool'u bırakıyorum o zaman. Ee, bir tane stone axe'im var. Ee, bir pistol bir de crossbow o zaman.
Ne istiyorsan onu al. Ama yani sonra cebim doldu falan diye yanma yani. Yakınma.
Ha.
Ona göre alın eşyalarınızı.
Bir tane silah bıraksam mı ki? İki tane pistol var.
Ya orada büyük şehirde zaten polisler falan denk gelecek bize.
Yani
Onlarda her zaman silah oluyor, mermi oluyor.
tamam bırakayım. Şu an zaten bayağı bir şey var tamam.
Hadi son çıkan kapıyı kapatsın.
Tamam abi.
Biz şimdi hangi yöne gideceğiz?
Alta. Buradaki lootlar yenilendi mi yoksa yenilenme kapalı mı?
Daha henüz e, yenilenmedi gibime geliyor.
Ve otuz gün herhalde.
Şöyle doğru gitmemiz lazım. Şöyle doğru gitmemiz lazım.
Ne battı?
Şey şey. Bu.
Küçük küçük gözükmüyor da.
Bu arada takipçilere ben şunu söyleyeyim. Arkadaşlar Buğra'yla son e, çektiğimizde çektiğimizden sonra ben biraz e, kendim oynadım. Malzeme falan topladım. Onun için yani bayağı bir eşyamız oldu. Gittim işte burada kütükler, aloeler, yukalar vesaire vesaire. Birkaç tane kaya parçaları şey yaptım. Yani bayağı bir evimiz oldu değil mi Buğra?
Aynen abi hani koyacak yer bulamadım ben chestlere.
Abi şu yerde küçük kaktüsler var ya.
<laughs> Dikkat et onlara.
Gözükmüyorlardı hani zombiye odaklansana aniden bir şey vuruyormuş gibi.
Geçen bölümde biz onun acısını çektik ya.
Sen ben de daha yeni çekiyorum.
Ha, en iyisi yani bu şu an yaptığınız tabanca lazım olmadığı müddetçe arbalet kullanın.
Yani bir tek köpeklere kullanabilirim <laughs> tabancayı.
O iyi güzel. Bu çantaya bakmamışız ya.
Şehir var mı yakınlarda?
Tamam işte senin o...
Deniz. Ha ona mı gidiyoruz?
Ana dur bir dakika, yanlış gidiyoruz lan.
Bir dakika. Tamamen yanlış gidiyoruz abi.
Ha şöyle şöyle gideceğiz. Çölün ortasına.
Böyle gidersek sudan geçeriz.
Geçeriz canım, o sorun değil. Su bizi engellemez.
Aynen. Şimdi. Wooden Club'la Glass Jar. Wooden Club bırakayım mı abi?
Wooden Club. Wooden Club
Bir işe yaramıyor zaten ya.
Ya
şey değil mi? Topuz değil mi?
gibi işte Stone Axe daha iyi bence.
Stonex iyi, o fena değil. Aha benim de Stonex yapmam lazım bak. Kapıları falan kırmamız lazım, doğru.
Bende var Stone Axe de bir tane.
Bende Fire Axe var abi üstünde. Sıkıntı olmaz.
Ha öyle mi? Oo, o çok süper bak.
Yani bende de Stone Axe var. İkimiz aynı anda vurduk mu bayağı bir
Aa, keşke şey alsaydık ya. Ee, pickaxe alsaydık yanımıza bak unuttum.
Niye?
görmüştüm.
Pickaxe abi bu şeyleri demir kapıları daha kolay kırıyor ya.
Ha doğru doğru, evet haklısın.
Biraz uğraşırız ama bir şey olmaz herhalde.
Doğru haklısın.
Şehre az kaldı.
Yakında şehir canım.
Fazla dağılmayalım ya.
Yok yok
Hani gene
Aynen.
dağılmıyoruz.
dağılalım da
Yani şehri gördük mü şey yaparız zaten ya. Durur buluşuruz bir yerde. Şifayı kapmışım ben ya.
Allah şifalar versin. Geçmiş olsun.
Abi abi sağ ol.
hiçbir şey olsun yani.
Ha, çanta.
Ben yerde taş bulamadım. İyi mi? Bir tane son.
Taş,
Aa,
Aha burada hele şükür.
para,
çantadan Magnum parçası çıktı bu arada. İki parçamızı mı tamamladık Magnum için?
silah parçaları bayağı bir çıkıyor diye biliyorum.
Ya Magnum, Magnum çok zor çıkıyor.
Silah parçaları çıkıyor da hepsi çıkmıyor. <laughs>
E çıkmayanları nasıl yapacağız abi?
Magnum'la Sniper.
Nasıl?
Ee, airdrop'lara bekleyeceğiz.
Çıkmayanları nasıl? Ha,
Airdrop veyahut da e, Magnum hariç diğer silahları parçalayabiliyorsun. Ama o zaman da sana şey veriyor yani.
iyi.
E, bir silahtan bir parça veriyor.
Peki airdrop kaç güne bir düşüyor? Onu ayarladınız mı?
Günde bir.
üç ya da günde bir miydi?
Günde bir.
üç yapmıştık ya.
Günde bir yaptık. Günde bir yaptık Buğra.
Tamam abi o zaman hatırlamıyorum ben.
Fazla olmasın diye.
Siz kıra durun. Ben de kendime hemen bir şu taşları falan şey yapayım.
Ben sadece taş ucu için kırıyorum bunları. Belki
Ben topladım ya, bir yirmi beş otuz taş oldu.
iyi güzel, ben yapamadım işte. Enayilik bende.
O şehire gelmişiz.
Geldik geldik, burası şehir.
Şehre yaklaştık canım. Ne kırılmaz taş.
Bunlara pi- şey pickaxe bunlara iyi giderdi işte bak.
İşte getirmedik. Şimdi şehre dört kat, üç kat affedersiniz.
Var canım, her yer dolu.
Zombie sesleri geliyor.
Ya her yerde zombie var zaten. Şu köpekler ama cidden çok sıkıntı olacak.
Hani hani hani.
Hayır şu an yok da bayağı sıkıntı olacak.
Ha ha. Bakalım burada büyük ev bulabilecek miyiz?
İyi ya, bu gene kafadan tek atıyor.
Çünkü bu büyük şehir illaki e, random map'te illaki bir büyük şehir oluyor.
Cross.
Yalnız e, büyük şehrin binaları değişik değişik oluyor.
Hani yerleri, konumları mı?
Ha, yok içi, içindeki binalar. Şehir kurumu değişik oluyor. Random yapıyor onu.
Düştü mü?
Düştü düştü. Uğraştım ama.
Hmm. Şunu da hallettim ben. Tamamdır. altmışta.
Ananın.
Ne oldu abi?
Ananın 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 ananın.
O bu
Allah'ıma sıçradım ha.
Abi bayağı bir zombie var herhalde.
şu eve girelim mi hemen?
İçeriden pek hoş sesler gelmiyor ama.
Lan.
Hani oyunda takılma bile oluyor şu an.
Aynen şöyle bir aynen. <laughs> Şöyle bir üstünü kırsak şuranın ne var ne yok bir bakalım.
Ha, ona bir şey yapabiliriz. Hani şu an oyun takılıyor. yirmi F P S mi ne alıyor?
Aynen benim şu an kırka düştü.
Benimkisi şu an süper.
Oo bir tane var. Tamam. Geliyorlar yavaş yavaş içeride.
Yerden sürünüyor. Ayağım gidecek.
Aha. <laughs> Aynen. Heyecanlandım yemin ederim.
Oha.
Kapı gitti. Aynen iyi fazla bir çıkmadı ya.
Sinemadayız biz.
Abi yanlardan geliyorlar. Ölmedi.
Birine vurdu.
Bana vurdu.
Allah kahretsin şu hiç sevmediğim yaratık.
Şunları arayalım da. Ya bir şey soracağım da kırık camın ne işi var bunlarda? Ben onu hep merak ettim.
Üstüne falan girmiş gibi bir şey yapıyor olabilirler. Aha geldi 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 şey geldi, pompalıyı çektim.
Köpek geldi, köpek. Abi
Nerede o, nerede o?
Tamam, sıkamadım.
Ulan bir strese kapılıyorum var ya.
Ben silah çekinceye kadar zaten.
Ne sen söyle ne ben söyleyeyim abi.
Vallahi billahi ya. Bir paniğe kapılıyorum hiç sormayın.
İçerisi tamam gibi, ben kırıyorum şu kapıyı.
Millet bile benden şey istiyor ya. Facecam istiyor.
Zombie.
Ulan her zaman hoplayan sıçrayan Ali Baba görecekler ya.
Abi <laughs> gelen geçen sana geliyor yalnız.
Abi siz beni koruyun, ben kırayım şu kapıyı isterseniz. O kemiğim kırıldı. Fire şey kapalı değil herhalde abi. Aha.
Yok sen şeyden kırıldın ya.
Alttaki zombie vurmuş olabilir.
He, onlar ayak kırıyor.
Ha. Benim hemen şey yapmam lazım o zaman bir.
Tövbe yarabbim.
Ladder falan bulmam. Aha köpek köpek. Aman diyeyim. Aha polis. Polis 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 polis.
Polis polis polis.
Vallahi heyecan <laughs> şeyden panikten heyecandan bir şey diyemiyorum ha.
Ölmüyor ya.
Öldü.
Tabii başka gelenler de var.
Arı var yukarıda.
Abi
Ne çıktı?
arıyı bırak sen.
İki tanecik domdom.
Abi şuraya gelip zombilere bir baksanıza.
He.
Üç tane mi ne polis var.
Hani
İki polis.
Of, buraya doğru geliyorlar. Abi ben şu evin damına pusup <laughs> oradan sinek deme çatacağım.
Aynen abi geri çek.
Sinek deme çatacağım.
Olmuyor.
Başka türlü olmaz yani bunlar.
polislere arbaletle kafası, kafalarına ateş etmeye bakın da tek vuruşla öldürün.
Haunted değil.
Aha koşuyor bu zombie bana doğru. Lan git lan.
Koşmuyor ya. Lag gibi hani.
Patladı patladı.
Böyle.
Lan polisler patlıyor evet. Ulan o da kim? O da kim? Aha.
Abi aşağıda.
Aha düştüm. Allah kahretsin. Ben gideceğim galiba. Aha. Abo.
Gel gel gel.
Sıçtık. Şu an
Ne oldu?
Ağacı yıktı lan polise bak.
Abi.
Polise bak.
abi şu an çok değişik şeyler oluyor. Ayağımın kırılması beni bitirdi.
Abi şu an acayip sıkıştık. Bir tane polis üstüme doğru koşuyor şu an.
Geriye çekilin abi, geriye çekilin yavaştan geldiğimiz yöne doğru.
Atladı.
Aha şeyim de bitti benim. Büyük sıkıntı. Hı,
Ya şunun teknenin nişangahı çok kötü ya.
aynen.
Polisler de aha köpek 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 olmaz. Çek silah. Allah!
Öldün mü?
Niye ara geldin ya sen? Ölmedim.
Öldüm. Aman ölme gözünü seveyim.
Ben <laughs> niye ara geldi belli değil.
Şu an çok büyük <laughs> sıkıntılar içerisindeyim.
Lan ben vallahi şu an var ya stresteyim, panikteyim. Aha şey ver.
Abi Köpek gelme Allah rızası için.
Abi dünyanın zombisi geliyor şu an.
Köpek canım az.
Hani ben ancak geriden size destek olacağım abi. Kusura bakmayın şimdiden, hiç ayağım kırık.
Ya şu köpek. Tövbe yarabbim.
Ben kurtaracağım şimdi sizi ya.
Ulan kafasına kaç tane sıktım ben bunun.
Gel gel köpek.
Abi şeyin demeci de düşmüş herhalde. Polis geliyor bu arada birine doğru. Sol taraftakine doğru polis geliyor.
Öldüm ya.
Şaka.
Köpek ölmüyor abiciğim.
Ha şimdi de bana geliyor. Gelme git.
Ulan tam şarjörü değiştirmenin sırası mı lan?
Neyse bende pompalı var. Abi hepsi sana geliyor ha. Bana doğru aha, po- polis bana geliyor.
Hayır abi.
Aman köpek.
on vuruşta ölmüyorlar, on vuruş.
Gel bakalım gel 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 gel.
Aman on vuruş demiş. üç vuruşta. üç kere sıktım ölmedi ya.
Ana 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 ana. Ölme lan. Lan ölme lan. Ana zar zor kurtardım paçayı.
Abi sen sen hepsini çektin şu an var ya, bana çok güzel bir meydan bıraktın.
Pickaxe alayım mı abi?
Ya siz de bari uzaktan polis.
Ben
Aa,
Abi pickaxe alayım mı?
yapıyorum da abi köpek işi bozuyor. Ölmedim de.
aha öldüm.
Hayır ya. Tek ben mi kaldım burada? Ha hepsi de bana doğru <laughs> geliyor.
<laughs>
Abi.
Allah kahretsin koşamıyorum da abi buraya doğru gelirken buraya doğru gelirken bana şey getirir misiniz ya?
Pickaxe de
Ee, leather. Şey yapayım kendime.
Ee, Niermay'da.
Koltuk değneği. Koltuk değneği vardı ya. Aha köpek.
Ben o zaman seni trackleyeyim de.
Sıkıntı.
yedi tane yeter mi?
Yani yetmeyebilir. Sen düz hesap ondan al. Leather mı alıyordu yoksa diğer derim onu da hatırlamadığım için büyük sıkıntı yani. İkisinden de gerekecek.
O zaman.
Şimdi stick.
Vallahi billahi heyecandan konuşamadım ha.
Abi o sinemaya bir girebilseydik çok güzel şeyler çıkacaktı oradan. Besin değeri yüksek. Popcornlar falan.
Popcorn bu.
Yani patlamış mısır işte.
Ya tamam <laughs> tamam da popcorn ben henüz göremedim oyunda. Popcorn, Haribo.
Ya işte biz yaratmış <laughs>
<laughs> Haribolar falan çıkardı.
Abi şey yapayım mı? Crossbow yoksa gidince alayım mı? Ne yapayım?
Ben valla on bir tane mermi yaptım şu an kendime.
Vallahi pump shotgun buldum polisten var ya ama burnumdan getirdi.
Ha, ben buradan
Pickaxe alıp geleyim mi evden?
Bak o iyi olur.
aslında pickaxe çok güzel olabilirdi ya. Gel babam gel.
Zaten Buğra aklında tutuyordu yani. Bari onu e, şey yap e, getir de.
Shovel şeyler pickaxe almıyor.
Shovel lazım değil canım.
En azından buradan demir de toplardık abi bu şey bölgeye burası.
Demir ben bayağı topladım da yine de demir yani bir türlü e, şey yapmaz. Doy- doyamayız demire.
Abi en çürüğünüz bendim de herhalde tek hayatta kalan da ben oldum.
E, senden hep şey yaptık.
Şu köpekler dediğim gibi.
Senden hep uzaklaştırdık bunları.
Hep bize gel.
Abi benim ayağım kırılmasaydı sizi kurtarabilirdim de özellikle seni abi şeyi Ferhat'ı değil de ama olmadı.
Ben zaten evin tepesine çıktım. Ş- İki tane mi ne köpek geldi. Biri öldü, diğeri ölmedi abi. Üç tane mermi sıktım. Ölmüyorlar ya.
Bu arada ben zombileri
Ya ben şişkoyu öldüremedim. Vallahi şişkoyu öldüremedim ben.
zombileri zombileri gücümün yettiğince şey yaptım abi.
Koşuyorlar bir de.
Hallettim.
Su içeyim, yemek yiyeyim.
Taş lazım taş taş taş.
Hani crossbow da işe yaramıyor artık köpeklere. Öyle bir
O
Ben
hareketliler ki.
köpeklere e, crossbow
ben, ben o yüzden pompalıyı aldım yanıma.
crossbow köpeklere yani tamam işe yarıyor da e, onlara hedef alana kadar bir de hedef alamıyorsun.
İşte ben de onu diyorum.
Oraya buraya kımıldıyorlar hıyarlar.
Aynen abi hani
Çok hızlı yürüyorlar abi. Onu ayarlamaları lazım.
Ya çok hızlı evet.
köpeğin dinamiklerini yanlışlıkla çok güzel <laughs> yapmışlar. Hani gerçekçiliğe vurmuşlar.
He, çok agil.
Ben patates buldum.
Hani koşsun da dönüşleri çok hızlı ya. Aniden hani ateş ediyorsun ya, aniden diğer tarafa dönmüş bile oluyor.
Abi köpek zombi mi olur? Kaldırsınlar ya. Polisler yeter bize.
Aynen. Kedi de istiyorsun. <laughs> Söylesek yaparlar mı ki acaba?
Argelerine bildirelim onu.
Ee,
Sen vardın mı abi?
daha henüz var mı? Ben haritaya bakacağım da.
Seni gördüm abi.
Şöyle bir etrafa bakayım. Aha tamam.
Tam arkandayım ben de.
Aha. Araba abi. Aha.
Aha polis.
Abi altıma ettim <laughs> yemin ederim. Ayak sesleri falan da duydum arkamdaymış.
Aa, polis bana geliyor. Sen
Bu arada letter'ımız geldi mi letter'ımız?
Leather. Aa.
Unuttum da.
<laughs> Ama pickaxe yanımda.
Neyse evin içine girdik mi buluruz artık onu.
Leather bende şey var ya. Köpekleri soydum al. Postu var al. Leather yaparsın.
Ha tamamdır çok güzel.
Şimdi ben bir çe- eşyalarımı alayım.
Dur ben çantama gideyim de tabancamı alayım ya.
Yok abi buna da mermi dayanmıyor. Bu arada bana da pompalı geldi.
Abi bu şeyi nasıl yapıyorduk ya koltuk değneğini?
Ee, iki tane bez, iki tane çubuk.
Nereye ama? Üste mi alta mı?
Ee, zaten şeye e, o haç gibi işarete bastığın zaman seçebiliyorsun. Zaten fazla seçenek de yok zaten.
Aynen. Aynen gördüm. Splint. Aa, ladder değilmiş.
Bez ya bez bez.
Şeymiş. Bez lazımmış. Tamam.
Bezi evden buluruz şeyden. Ee, adını sen söyle.
Sinemaya girebilirsek.
Sinemaya giriyoruz mu şimdi?
Ee, perdelerden perdelerden. Ben şu eve gireceğim anasını satayım bir.
Abi girmeye çalıştığımız bir sinema vardı ya, ona bir gireydik ilk.
Ben önce şuna gireceğim bak.
Bu kadar uğraştık.
Untouched
Buğra
Aynen abi.
diyor. Buna ana close bots.
sen gel de ikimiz girek.
Ya bu garip garip sesler geliyor ya, çok ürkütücü ya. Ben sinemaya attım kendime.
Ben de attım.
Sen de buradasın.
Durun o zaman ben de geliyorum. Beni yalnız bırakmayın. Ben korkarım.
Gel gel pickaxe şuraya kıralım.
Ben direkt ben direkt
Ha içeri mi girdiniz? Tamam.
E içerideyiz abi.
karanlık odalara doğru ilerledim. Oo, güzelmiş ha burası.
Dur bir dakika ben şöyle. Lan giremedim kapıdan ha iyi mi?
Bayağı bir güzel sinemaymış. Buraya mı yerleşsek ne yapsak?
Ben şöyle kapının önüne şey koydum hadi. Bir engel koydum.